Arkadaşlar hepinize merhaba. Hepiniz Spastic Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Ee, bu bölümde haydi Minecraft oynayıp kayıt açmadan kendi kendimize konuşalımla yine karşınızdayım. Yarım saattir oynuyorum abi. Yine kayıt açık değil. Ve ben yine madene geldim. İnek getirdim abi. Evet, evet inek getirdim. Tam yarım, ya ne yarım saat, hatta kırk kırk beş dakika olmuştur ya oynayalı. Allah kahretmesin. Ne zaman fark ettim biliyor musunuz? Ben bir hapşıracağım beyler, mikrofonu kapatayım pardon dedim. Alt tabı bir yaptım abi, böyle ekrandan ah işareti çıktı böyle. Ah diye. Aşağıda elmas var galiba lan. Şura ya elmas ya altın. Oraya bir gitmek istiyorum. Koydu yani, üzdü. Üzdü reis. Reis bu sefer üzdü. Abi öyle böyle değil ya. Ama e, bir yandan da aslında kayıt almadığına seviniyorum. Çünkü bol bol kömür kazmıştım. Ya muhtemelen izlerken kanser olurdunuz abi. Sadece o, o açıdan seviniyorum yani. İzlerken kanser olacağınız sahneler vardı. O sahnelere maruz kalmadınız da üzdü reis. Yani bu sefer üzdü. Aa tamam, onun altında yer varmış ya. Neredeydi lan ora? Hoba. Kardeş. Pampa. Altın mı? Altın mı reis? Altın mıydın yani? Ben seni elmas falan zannettim. Torç atalım ki siz rahat görün arkadaşlar. Fark etmez yani, ben sıçar gibi torç harcarım. Problem değil. Siz yeter ki rahat görün. Siz rahat olun, o iş bende. Abi gerçekten canım sıkıldı şimdi ya. Ya yarım saat kırk dakikalık kayıt yapıyorum. G G. Kayıt açmayı unutmuşum. Ay Allah kahretmeye. Aa, neyse yapacak bir şey yok abi. Ne yapalım? Canımız sağ olsun. Bura nere? Kanser olacaksınız galiba. Galiba. Kendimi azıcık tanıyorsam bu kömürleri almadan bir yere gitmem. İyi ki kendimi iyi tanımıyorum. Aa, yukarı gidip altın kazma yapıp altın kazmayla alacağım kömürleri. Yırtamadınız abi. Nay. Hayır. Yırtamadınız. Aa, serin değil. Burası bu arada eski yer, eski maden değil. Burası yeni bir maden. Şunu bir ısıtır mısın canım? Hemen üç tane istiyorum senden. O kömürleri alacağım abi. Kaçarınız yok. Sorry yani. O kömürleri alacağım. Tahmin edin ne bulmaya diye çıktım. İnek bulmaya diye çıktım yola. Beni biliyorsunuz zaten abi. Ne zaman evden inek bulmaya ya da bir şey yapmaya diye çıksam mutlaka amacımdan şaşıp başka bir şey yapıyorum. Bu arada şunları e, ekleme malzeme olarak kullanabiliriz abi. Bir şeye lazım olduğunda. üç tane altın vereceğim mi reis? Ah teşekkür ettim canımın içisi.
Hemen altın kazmayı yapıp ne yapıyoruz abi? Fırlıyoruz. Bu arada bir dakika. Hemen ben buraya chest istiyorum. Ah İstanbul, İstanbul olalı. Şuraya şu demiri koy. Bunu ısıtacağız abi. Bunu koy. Tam başka bir şey koymana gerek yok. Bir tane de demir kazmayı koy yedek olarak dursun. Burada yatmadığım için zaten öldüğümde buradan doğmayacağım da üstümde bulunmasın abi. Ne kadar güzel bug'da kaldık ya. Ne kadar şirin bir bug'dı o. Alacağım reis kömürleri. Hiç, hiç kusura bakmayın. Görüyorum, o yorumlarda okuyorum. Abi kanser olduk yeter. Kömür alma diyorsunuz. Alacağım abi. Alacağım. <laughs> Ee, kafayı sıyırmak böyle bir şey işte. Yok abi dayanamıyorum yani. Niye kömür bulmuşken almayayım ki? Elmas kazmayı patlatalım da öyle gidelim bari. Aba patladı kazma, tamam. Ah, andeziti at şuraya. Tekrar eline şunu al. İlerleyelim bakalım. İleride bir şey var mı? Demir var reis. Yarasa var. Demirleri alalım. Lokur lokur lav sesi de geliyor. Ben buradan nasıl çıkacağım onu hiç bilmiyorum. Buraya girdim ama. Nasıl çıkacağım hiç bilmiyorum. Elbette ki yemeğim var. Yani önlemsiz gelmedim. Siz beni ne sandınız la? Önlemsiz gelmedim tabii ki arkadaşlar. Elbette ki yemeğim var. Ee, bakalım biraz daha ilerleyelim. Oba geber. İleride ne var? İleride ne var ayağına gidiyoruz da bir ayrım olduğunda yok. İleride bir bok yok. Tamam. Kaçıncı kattayız abi? yirmi sekiz falan. Güzel. Güzel. Hemen bölgemize geri dönelim. O madenleri ısıtıp yolumuza devam edelim abi. Zombi mi var orada? Ben bir şey mi gördüm? Aşağısı boşluk. Maden boşluğu belli. Ölürsem üzülürüm. Üzülme, üzülürüm. Kıyamam sana. Bilirsin kötü sözü diyemem sana. İğrenç sesimle de ne iyi gitti. Harbi millet videoyu kapatıp dislike'ı verdi. Neyse. Aa, ne yapacaktık abi? E ben bu şeyi niye yaptım o zaman? Mal mıyım ben? Geri zekalı mıyım ben? Niye yaptım bunu? Al, boşta durmasın bari. Sesiniz geliyor oğlum. Sesiniz geliyor. Ee, bir dakika. Şimdi ben ne yapacağım? Kömür. Almayacağım, merak etmeyin. Geçen bölümde gördüm onu yani, almadım, tenezzül etmedim. Etseydim ederdim yani.
Abi hadi bir an önce ısınır mısın? Şuradan gitmek istiyorum. Gerçekten çok garip grup sesler geliyor. Abidik gubidik sesler geliyor. Ben de çekiniyorum. Burası bizim işte eve dönüş yolu. Aynen aynen reis. Burası eve dönüş yolu. Bir dakika, bir yerde bir aksiyon vardı eminim. Bir aksiyon durumu vardı. Aksiyonluk bir olay vardı. Neredeydi? Aksiyonluk olay buradaydı. Aa, burada Creeper Creeper vardı lan. Bir ton yaratık vardı burada. Bekle, yolumuzu açalım da. Aşağı falan sapmanın hiçbir alemi yok. Yol gösteren manasında şunu koyalım yere. Buradan git lanet olası. Ondan sonra buradan dangalak gibi şeye takıl. Buna çarp donk diye ondan sonra şuradan devam et demeyi getirdim. Ee, aşağıda lav var. Kesinlikle lav var. Şurada altın var. O altını alalım. Oyunun sesini mi açtım ben reis? Hayırdır? Yo, gayet de güzel. Sesi de az. Kulaklıktan mı açtım sesi? Ha. Kulaklıktan açmış olabilirim, evet. Aa, hayır kazmayacağım, tamam. Hemen hemen sövmeyin. Hemen hemen sövülmez ki. Bu ne dünya kardeşim, seven sevene. Çok kaybolmayalım arkadaşlar ya. Orada yirmi beş tane demir var sonuçta. Boru değil yani. yirmi beş demir. Boru mu? Değil. Boru olsaydı boru derdim. Demir demezdim. Neyse. Ee, nereden gidiyorduk lan? Nereden gidiyorduk A M K? Nereden gidiyorduk? Nereden gidiyorduk? Aşağısı lavdı. Test ettim, onayladım. Tamam. Almadan gideceğim sandınız değil mi? <laughs> Aa! Aa! Git yaşınla muhatap. Aa, ki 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 ki. Ee, şu an kendi kafamda canlandırdığım e, TeamSpeak kavgası vakasını bilmeyen liseliler lütfen. Bilmeyen liseliler. Sanki ben şeysem. Ben üniversiteliyim. Benim lise bitti canım. Ee, bilmiyorsanız abi eğer, olay gerçekten komik bir şey ama küfürlü. TeamSpeak üç kavga yazın, mutlaka çıkar yani. Affedersiniz, TeamSpeak üç kavga ya da TeamSpeak üç pezevenk kavgası falan yazın, mutlaka çıkar.
Şu yemeği yiyelim. Evde ısıtırız ya kalanını. Hadi dönüyoruz. Toplanalım. Daşını yok buradan. Toplanak gidiyor buradan. Hadi. Hadi gidiyor buradan. Gidiyorum buralardan. Dönüyorum durmadan. Dayan artık. Dayan. <clears throat> Çıkış nerede lan? Ha, çıkış burada değil de. Şey arıyordum ben en son yine. İnek arıyordum tahmin edebileceğiniz gibi. Ben zaten ne zaman bir iş yapacağım desem mutlaka başka bir yere gidiyorum abi. Ben bir iş yapacağım diye evden çıkmamam lazım. Kayıtta mıyız lan? Bak bu sefer de kaydı açmamışsam. Oh, iyi kayıttayız. Tamam, oyunumuza devam edelim. Ee, Steam'den birkaç arkadaş yazmıştı. Onlara oyundan sonra cevap vereceğim. Bu arada arkadaşlar Facebook sayfamızı beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen. Eğer ilk kez denk geliyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Yani videoların hepsi aşağı yukarı bu tarzda. Sadece Mount and Blade videolarında birazcık daha fazla geyik var. O da hoşunuza giderse eğer yani daha iyi. Um, yani en son inek arıyorduk ve inek aramaya devam abi. İnek alıp eve götüreceğiz. Evde bir tane inek var. Yani o odunların olduğu araziyi inek çiftliği yapmıştım biliyorsunuz. Kayıt aldım mı almadım mı bilmiyorum artık. Bu kayıt programı beni çok çok fazla hayal kırıklığına uğratıyor. Yani ben unutuyorum daha doğrusu. Benim mallığımdan oluyor. Hatta bazı kayıtların yandığı da oluyor da genelde benim mallığım abi. Her neyse. Ee, bir inek koydum o bölgeye. İkinci ineği arıyorduk şimdi. Öyle. İkinci ineği arayayım derken bir, aa şu mağaraya bir bakayım dedim. Bir girdim. Kendimi doksan dokuz tane kömür kazarken buldum. Abi inek inek. İnek yok mu? Ne sorunlu şey ya bu inek olayı. Abi var, demir var da yani şurada gözümün önündeki şeyi de almazsam almazsam ayıp olur. Küser. Arkasından arkandan ağlar abisi, ye yemeğini bitir. Değil mi? Arkandan ağlar muhabbetini bilmeyen var mı? Oğlum arkandan ağlar, tabağındakini bitir. Ondan sonra bir baktım tabakla beraber yiyorum. Aman tanrım dedim. Yok yani abi gerçekten e, küçükken çocuklar yemek yesin diye şey yaparlardı böyle. Yemeğini yarım bırakma, arkandan ağlar. Ben de arkamdan ağlamasın kıyamam diye tabağıyla birlikte yiyordum artık. Neyse ben de biraz... Aha inek buldum. I need some mö. Mö buldum lan. Mö buldum vallahi mö buldum. Kanka biriniz lazım sadece. Gel. Seni seçtim Pikachu. Pikachu seni seçtim. Gel benimle. Gel eve gidiyoruz gel. Gel Pikachu. Bir tane daha alabiliyor muyum lan? Bir tane daha alabiliyor muyum? Pikachu sen, sen de gel. Sen de gel Pikachu. Ee, iki Pikachu birden yaşasın. Sen de gel Pikachu. Pikachu. Pikachu sen de gel. Şş, sürü götürüyorum oğlum. Gel Pikachu. Gelin beyler gidiyoruz.
Olay var dediler, geldik. Reis yalnız sizin ipiniz yok mu lan? İpini koparan gelmiş anasını satayım. Harbi ipini koparmış gelmiş herifler. Neyse şu ikisi dursun da bari iki tane götürelim. Ne yapalım ya? Ee, reisler. Buradan gidiyoruz. Beni takip edin. Takılın bana, hayatınızı yaşayın gençler. Sürüyü götüremedik tabi. Aha birinin daha ipi koptu. Gel şuraya. Gel şuraya. Gel. Allah'ım manyas inek cenneti gibi. Manyas inek cenneti he. Manyas kuş cenneti değil, manyas inek cenneti. Gel. Şş, reis, alo. Bir yere kaçmıyorsunuz abicim. Ağaçların falan olmadığı yerden götüreceğim bunları dolandırmadan ha. Güzel güzel. Gelin. Gelin oğlum buraya ya. Ya sen ne ara düşürdün kayışını? Sen gel buraya. Gel buraya. Gelin. Gelin. Lahore ya. Sürü. Oğlum bak yavaş yavaş gidiyorum. Sakin sakin gidiyorum. Sırf siz efendi efendi gelin diye, tamam mı? Bak komşunun ineği günde, tamam mı? Komşunun ineği günde on iki kilometre yol tepiyor. Hiç ağzını açmıyor siz. İki adım attınız, kayışı kopardınız anasını satayım. Hepiniz mi kayışı kopardınız lan? Allah cezanızı vermeye. Kardeş bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Böyle olmaz. Bu iş böyle olmaz. Hiç laf söz dinlemiyorsunuz abi. Hiç hiç. Abicim bak. Bak güzel arkadaşlarım. Güzel kardeşlerim. Bak komşu çocuğu muhabbeti yaptırtmayın bana şurada. Komşunun çocuğu her zaman sınavlarda birinci. Evladım. Yavrum. Yavrum bak. Komşunun çiftliğinde her gün litre litre süt üretiyorlar. Siz bir boka yaramıyorsunuz lan. Yürüyün şurada, benim canımı sıkmayın. Bak bak yine biri kayışını kopardı. Yok koparmamış. Kayışını koparanı anladınız siz. Kayışınızı koparırsanız bir hafta buğday yok. Bir hafta aç kalırsınız. Çiftleştirmem, tren yaptırmam. Şakam yok. Şakam yok. Kesinlikle şakam yok. Gelin buraya, gelin. Gelin benimle. Ya muhtarın öküzleri, tamam mı? Muhtarın öküzleri bize karı bul, bize karı bul diye. Ya abi ben ne saçmaladım ya, bir dakika kayıtta mıyım ne olur. Bu saçmalığımı kayıt altına almam lazım. Gerçekten belgelemeliyim bunu. Neyse, muhtarın inekleri, öküzleri bize inek bul diye yalvarıyor ya. Ben size, bak ben size orada bir arkadaşınız daha var. Dörtlü grup vaat ediyorum lan. Daha ne yapayım oğlum? Sen ona, o sana, o ona. Allah senin cezanı.
Şş, seni aç bırakacağım bak, haberin olsun. Bak bunun gibi bunun gibi ipinizi gay-, kayışınızı koparıp kaçmaya çalışırsanız ee, pipinizi keser elinize veririm. Anladınız mı oğlum? Ka- kaçma yok. Kaçmayacaksınız. Bizden kaçış yok. Bak reis, bak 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 reis. Reis gel buraya. Az bir yolumuz kaldı. Az bir yolumuz kaldı. Sabredin. Sabredin. Dörtlü tren yapacağınız. Hiç merak etmeyin. Sözüm söz lan. Sözüm söz bak. Tren yapamazsam evin tavukları beni düdüklesin lan. O derece. O derece. Ev telefonuna birisi baksın, bu kaydı kesinlikle bölmem. Gerçi cep telefonu ya. Allah'ım cep telefonu melodisine bak. Ankara'nın bağları. Hadi reis. Hadi reis, az kaldı. Az kaldı. Beyler az kaldı. Gençler. Yolumuz uzun. Uzundu yani, kısa kaldı. Hadi. Hadi oğlum. Hadi bunu başarabiliriz. Hadi bunu başarabiliriz. Ben istedim bir göz, Allah verdi üç göz. Aslında dört göz. <laughs> Ha, dört göz. Aa, gözlüğümle beraber normalde de ben dört gözlüyüm zaten de. Dört göz diyorlar değil mi gözlüklere? Niye abi? İnekler bakın buradan geçerken birkaç arkadaşınız telef oldu, tamam mı? Bu köprü İnek Boğan Köprüsü'dür. Tamam mı? Bu İnek Boğan Köprüsü'nde çok vatandaş telef oldu. Ona göre bak sen de telef olursun. Kardeş. Kardeş. Lütfen, lütfen bak üç şeritli yol. Lütfen patikadan taşmayınız. Beyefendi. Beyefendiciğim. Beyefendiciğim. Lütfen, lütfen patikadan şaşmayınız. Lütfen devam edin. Efendim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Gel geri zekalı, içeri gel. Oh be. Oh be, nihayet çiftliği tamamladık ya. Oğlum bak, ben, ben sözünü tutan adamım. Tren style'e geliyor. Buğdayı veri, vereceğim buğdayı, vereceğim buğdayı. Gözüne gözüne vereceğim buğdayı. Kuduracaksınız moruk. Oh be. Abi nihayet bir inek çiftliği yapabildik lan. Abi götüm çıktı ya. İnek çiftliği yapacağız diye götüm çıktı yani. Harbi götüm çıktı, harbi harbi. Ee, şimdi. Şuraya şu odunlardan koyalım. Şunu da koy. Efendime söyleyeyim. Daha sonra ne var abi? altı tane şey var. Şöyle yapsak. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Sen şunu erit. Sen şunu erit. Sen şunu erit. Sen de altınları erit. Ondan sonra ee, Siz kömür bloğu olun. on iki kömür bloğu. Nice o. Nice o. Kayıttayım. Kapatayım mı? Ee, bir dakika bakayım abi. on sekiz. Tamam tamam canım, sağ olasın. Ee, şunları yerlerine koyalım arkadaşlar. F üçe basıp artık menüyü kapatabiliriz. Çünkü o menünün orada durmasının herhangi bir anlamı kalmadı. Şuraya kemikleri tekrar koyalım. Ya zaten e, geri kalan iş düzenleme arkadaşlar. Onu kayıt dışında yapsam ne olur da şu ineklere verdiğim sözü tutacağım. Ayrıca e, söylediğim gibi o kütüphaneyi büyülü enç yerini granit şeyiyle kaplayacağım da. Onu bir sonraki bölümde halledebiliriz aslında arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Ee, eğer video hoşunuza gittiyse beğenerek bana destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Hani Facebook adresinizde falan paylaşırsanız, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz de gerçekten harika olur. Ee, hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Görüşürüz.